Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun üçüncü bölümüyle karşınızdayım efendim. Metro serisini oynuyoruz. Metro Exodus serisini.
And? More of nothing? Artyom, the only thing I can hear is that Geiger counter ticking.
Anna ile birlikte dışarıda iletişim kurabilmek için bir göreve, kendi çapımızda bir göreve çıkmış durumdayız arkadaşlar. Etrafta uçan yarasa, devasal yarasalar var, devasal fareler var.
Why, yes, and there's also those damn things. Calling all the time.
Ve bizim gaz maskemiz sınırlı. Bu nedenle Anna bir önce eve dönmek istiyor.
Let's go home, dear, please.
Fakat Artyom ise bir şekilde dışarıdan bir haber almak, bir sinyal bulmak istiyor.
Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest?
Orayla iletişim kurmak istiyor.
But what good are these fantasies in a silent world?
Tabii Anna da sevdiği adamı üzmek istemiyor. Şuradan bir suyumu koyayım. Sevdiği adamı üzmek istemiyor ve bu nedenle onu mutlu etmeye çalışıyor.
Silent, Artyom? Because it's dead.
Onunla birlikte dışarı çıkıyor. Evet, suyumuzdan bir bardak koyduk.
We took our time. Time to replace our filters.
Ha, filtreyi T tuşuyla değiştiriyormuşuz. Değiştirelim.
Move it. We don't need any extra radiation, darling.
yirmi dakikalık filtremiz var. Bu ara manzara çok iyi gözükmüyor mu ya? Bak burada bir, bir şeyler yakmışlar, oturmuşlar. Burada bir süre beklemişler.
Oh, Father will kill me if he finds out I went up with you. Twice if he learns we've been to a Hansa off-limits zone. Have you been to all these ruins?
Şu yazılar, ışıklar falan çok iyi.
<sighs> See all the destruction. And Moscow had the best anti-air defenses in the country. If this is how it looks now, imagine how the rest of the world looks.
Yani bu tip şeyler, animasyonlar vardı bir önceki oyunda.
There's just no way anything can live up here but monsters.
Biraz atmosferin içinde kaybolmak istiyorum arkadaşlar. Onun için sessizleştim.
Look, maybe you should come back to the Order. We'll move to Polis. Dad says he'll arrange a flat for us. Because if not us, then who? A flat with a kitchen and a shower. Let's go in turns here. It's not stable enough. Careful. At least it held.
Muhabbeti de güzelmiş Anna'nın.
Well, I'd say we're out of the woods. Whoa, hear that?
Aha, bir şey var burada. Ne varmış? Hiçbir şey çıkmadı. Abi bu nasıl kaka yapmışsınız buralara? Hep böyle leş gibi. Nereye gidiyoruz canım?
Did you hear that?
Duymadım. Duymam mı gerekiyor? Bir ses mi duymam gerekiyor? Allah belanı versin. La ölsene kardeş.
Kurşunu çok dikkatli harcıyorum. Çünkü şey yapmam lazım. Ee, az sayıda kurşunumuz var. Dikkatli olmamız lazım. Yalnız şu atmosfer çok iyi değil mi? Filtremi değiştirmem lazım.
Probably heard us coming down from the roof and decided to ambush.
Ne kadar? Allah.
The beasts are getting smarter.
Cama vurduk. Şurada bir şeyler var. Dur şunları alabiliyor muyuz?
Let's pick up the pace. Now the whole area knows we're here.
Varmış. Şuradan alabiliriz bak. Şu adamın üzerinde bir şeyler var. on beş kurşun çıktı adamdan. İyi güzel. Kafası koptu. Çok kurşunumuz yok galiba. Kurşunumuzu göstermediğine göre e, kurşunu çok önemsememiz gereken bir bölümde değiliz. Öyle tahmin ediyorum. Hadi ablam be, biraz hızlı yürü. Buradan gidemeyeceğimize göre şuradan gideceğiz. Ha bu kutu. Yo değilmiş, kutu değilmiş.
Hear that? It's a pack. Just what we need.
Aa geliyorlar. Ne yapacağız şimdi? Burada bizi yakalarlarsa çok fena. Güneş de tam tepelerin ardından doğmuşken. Aman Allah'ım.
Go. We're lucky the mutants hate each other as much as they hate us. I really don't get why this zone is off limits to them.
Aha.
It's on! I'll cover you!
Lan. Ee, kırk kurşunumuz varmış. Öğrenmiş olduk. F sekize basılı tutarak ne yapıyoruz? He, kamera açımızı falan ayarlayabiliyormuşuz. Ayarlayalım. Biraz daha şöyle şey yapalım. Çok mu oldu? Şu iyi. Tamam. Ha, o fotoğraf çekmek içinmiş. Tamam. Değil mi? Bu fotoğraf için. Kamera diyor. Okey, bu fotoğraf modu. Fotoğraf çekmek istemiyorum. Ben de kamera ayarımızı değiştirebiliyoruz sandım. Ama değilmiş o. Maskeni G ile... Ha pardon. Sadece bir kere basarak siliyoruz. Şöyle. Tamam. Öğrenmiş olduk onu da. Nereye gitmemiz lazım acaba? Şu aşağı mı atlayacağız? Nereye gideceğiz? Bacım söylesene nereye gideceğiz? Anla bacı. Buraya, ah, buraya gidersek olmuyor. Nereye gideceğiz kardeş? Şuradan mı gideceğiz acaba? Buradan da gitmeyeceğiz. Anla söylesene nereye gideceğiz Anla. Kız.
Aşağı atlasak ölür müyüz acaba? Büyük ihtimal ölürüz. E nereye gideceğimizi söylemiyor bu. Nereye gideceğiz abi biz? Ops, az kalsın düşüyorduk. Şuralardan gidecek bir yer var mı acaba? Bir bakalım. Şuraya mı çıkacağız acaba? Yok, çıkamıyoruz. Anna da gelmiyor peşimizden. Oyun takıldı mı? Ne oldu? Şuraya gidelim. Evet, buraya gidilmiyor. Öğrenmiş olduk.
Hate each other as much as they hate us. I really don't get why this zone is off limits to stalkers. The radiation emissions are nothing special. It's on! Cover you! Scratch one!
Aa, ısınabiliyormuş silah.
Got another one!
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
We sure gave them hell. Oh, is this why the zone is off limits?
He, Anna'yı beklememiz gerekiyormuş.
I mean, if all the packs here are like that.
Neye bakıyorsun ablacığım? Öyle üzerimize bir şey mi atlayacak?
How about we take the bridge to cross the railroad? It will save us a detour.
Heh. Takılmış abi, oyun takılmış.
Damn, too high. Hey, Artyom, help me get up there.
Abi animasyonları çok iyi yapmışlar ya. Bizdekiler çok iyi değildi.
Come up now.
Ya bizdekiler derken birinci ve ikinci oyundakiler. Bizdekiler ne? Birinci ve ikinci oyundakiler çok iyi değildi. Ops, aman.
I got you.
Buraları iyi yapmışlar.
Did you hear that, Artyom? Something more like one. At least it was far away. Now that's what I call a blizzard! Can't see a thing! Or hear! Let's switch to radios! <sighs> What the? Artyom, are you seeing this?
Aha.
I'm not just imagining things, right?
Bir tren var. İnanılmaz. Oğlum trenle hareket eden birileri var.
Look! It's our guys for the order! Looks like they're chasing that train too.
Aha, bizimkiler.
Let's join them!
Lan. İyi neyse, bizimkiler geldi kurtardı bizi. Arabamız da varmış bizim.
Tuzağa düştük. Kandırıldık. Niye böyle bir şey yaptı lan bunlar şimdi bize?
You should have checked first, assholes.
E bizim adamlarmış. Bir de bize saldırdılar.
Artyom, thank God. These people, they're Hansa, not the Order. Assholes.
He, bunlar da şeydenmiş.
They did a number on you. Well, Dad will rip them a new one for that.
Look, what's going on in this Moscow of yours anyways?
Of yours? You're putting this like you're not from here.
We aren't. Our village is about two hundred kilometers from here.
What village? You're not from Moscow?
Just a regular village. We came here to find the boy's father. Left for Moscow about a year ago and never came back.
Aa,
But then we got caught by this here.
You mean there's life outside?
Why wouldn't there be, Lena?
dışarıda yaşam var.
Sure, there are lots of bad places and lots of beasts around, but we still get by.
Artyom, you were right. People really do live out there. We didn't know.
Artyom.
We thought we were the only survivors.
Adamın şu an dileği yerine geldi gibi bir şey.
God, we'll tell the whole metro about this. Hey, you people drove us halfway to nowhere.
They can handle it!
At least give them their masks back.
They won't be needing any masks.
Spartalılar da o kadar iyi insanlar değilmiş. Aha. Vay be. Tamamen bir şerefsizlikle karşı karşıya kaldık. Ama böyle bir dünyada bunlar normal. Olabilir şeyler. Hemen bir maske bulmamız lazım. Maskemiz yok çünkü. Ulan Artyom, onları öldürecekler zaten. Sen niye araya girdin? Al işte sen de gidiyorsun. Çok böyle bir dünyada çok kahraman olmak mantıklı bir şey değil abi. Kahramanlık yapmaya çalışmak daha doğrusu. Evet. Cesetlerden maske şey bulmamız lazım. Filtre. Ulan Artyom, dersiz başına dert aldın ha.
Buraya şeyler koymuşlar resmen ya. He, bu şey can veriyor. Medkit. Nasıl kullanıyoruz? Q. Canımızı yeniledik. İyi oldu. Şu an yaratıkmış. Allah, bunlar bizi yer. E küçükmüş. O, yiyebilecek kadar büyük değillermiş. Bir de bunların biraz daha büyükleri var. Böyle üzerine falan saldırabiliyorlar. Onlara denk gelmeyelim de. Bir kere mağarada vardı. İkinci oyunun mağarasında vardı onlardan. Acaba Unreal Engine mi kullanmışlar bu oyunda? Merak ettim. Yani böyle oynarken çok keyifli falan ama. Ne oluyor lan? Bir anda karardı her yer. Asla böyle bir dünyada olmak istemezdim ya. Çok iyi. He, burada hava nefes alabiliyoruz. Maskemizi çıkardık ama silah yok. Bir bıçak bıçak olsaydı keşke ya. Öldürmüşler burada birilerini.
Damn watchmen broke through.
Oh oh.
Ah, the workers are done for.
Keep your weapon trained to the opening. Just no good on any account.
Buradan çıkarsak bizi vuracaklar. Bu tarafa gidelim.
Attention! The turntable is switching on.
Ah. Aa, trenin olduğu yere gelmişiz lan. Bizim bir bıçak bıçak bulup buradan kurtulmamız lazım.
Escort can rest till tomorrow.
Trenin sahipleri çok iyi insanlar değiller.
We've had just about enough of your whining, you old fart.
You're heading straight for the ravine if you don't shut up.
Now listen, if you come out of here, we won't accept this shit again. Okay?
Understand?
Animals.
Yermakmış adam ismi.
How can they? Uh, what can I do?
The uh, mutant? Watchman! Ah! A human?
Biraz Half-Life'deki Gordon Freeman, Gordon Freeman mıydı karakterin ismi?
How did you...
Ona benziyor. Gordon'a benziyor.
Oh, oh my God.
Sessiz yani, konuşma yok. Karşı taraftakiler tepkileriyle iletişim kuruyoruz.
It's you she's been screaming about. Alive!
Onda el kol hareketi de yoktu. Bunun en azından o var.
<laughs> You came for her. <laughs> All right.
O kız için geldik, evet.
I'll help.
Nasıl edeceksin kardeş?
Finally. I'll be of some use. <laughs> Okay. They took the girl to the base chief for interrogation.
Yarmak.
I can't take you to the main entrance. Too many guards. But we may sneak in from the back.
Medkit var. Oğlum hiç silah milah yok mu lan bana verebileceğin?
Let's go. Don't rush, though. If they notice you, we're both done for.
Aa, burasını güzel yapmışlar.
Wait. You'd better not walk into the light. Let's do it this way.
Bu ışığı kapayalım o zaman.
The lighting panel and disable it while I...
Oh, Yermak, are you through your bout of conscience? Hey! The hell is happening? It's the fucking breaker again.
Looks like they didn't finish the repairs at the generator, Sergeant.
Senya, go tell the workers.
Stay close to the wall.
Oh, you turned quite civil again, Yermak. So you can use your head after all.
Yes, sir.
Yermak, is that you? What are you mumbling?
Coming already.
Come Come on, come on.
Abi burası baya keyifli ha. Böyle gizlenerek gitmek falan güzel.
Should be nothing for you.
Oo, ne güzel mekanmış burası ya böyle. Şurada bir çatışma falan da girsek güzel olur ha. Hepsini indirsek.
Is it safe in here? I mean, in this hangar?
Better fix this line here.
Şu eğilerek gitme olayının olmaması, yani buralarda E'ye basarak gitmek sonra.
You'll have to take him down. Can you do it quietly?
Under control.
Ha, bunları arkadan gidip indirmemiz gerekecek galiba. Rakibi sessizce indir. İndiririz.
Oh, I'm just talking to myself.
Yumruğumuzla. Yımrıkla indiriyorum. Yırmık.
Wait. Turn that light off.
Kurşun yok mu lan bu herifin? Silah.
Let's go.
Yırmak. Canını yarım senin.
Wait. Wait a moment.
It's like a rabid dog.
Wait.
We should put her down.
He's looking this way, and we need to get to that door. Try distracting him. Look, there's some garbage around. Throw some.
Okey. Nasıl yapacağız onu?
Great. Now throw it. Well done. Let's go. Come.
Go through. Come on. Good luck to you.
Evet. Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Güzel, keyifli, gizlenmeli falan gitmek zorunda olduğumuz bir bölüm. Şu kısmı bir okuyalım bakalım ne oluyor. Çünkü hepsini burada öldürüyorsunuz. Kadınlar, çocukları, babam bu yaptıklarınızı duyunca hepinizin canını okuyacak falan diyor galiba. Dur bakalım burayı da bitirelim de. Ya da bitirmeyelim. Bir sonraki bölüm bitirelim be. Abi duvarda şey posterim var. Türkücü, arabesk türkücü kadın posteri var galiba. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. İzlemeyi, izlemek hoşunuza gidiyorsa, size videolarım keyif veriyorsa lütfen like atın ve abone olursanız günlük attığımız videolardan siz de e, haberdar olursunuz. Bildirim açarsanız haber gelir efendim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki video, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.